Cemo. Gelmedi bu çocuk, nerede kaldı?
Aziz Bey bu ne yapacağı belli değil ama gelir.
Ay bu kadar insan geldi. Aziz ortada yok. Çok merak ediyorum.
Merak etmeyin gelir.
İyi tamam. Sen misafirlerle ilgilen. Dikkat et, öyle içki miçki sakın bak. Bir şey kırarsın dökersin. Kafanı kırarım senin Cemo. Hadi çabuk. Hah, Şevkiye Hanımlar geldi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Mübarek olsun.
Sağ olun, var olun. Ah işte gelinim Efnan.
Maşallah çok tatlı.
Hoş gelmişsiniz.
Merhaba. Lütfen rica ederim.
Kusura kalmayın. Ben bir neneye bakayım. Nene? Vallahi elbise ayrı sıkıyor, Nigar hala ayrı sıkıyor. Aziz Bey de gelmedi.
Gelir gelir, işi bitmemiştir.
Ya gelmezse?
Senin peşine Mısır'a gidecek adam nişanına mı gelmeyecek? Hı?
Aziz. Aziz. Neredesin oğlum sen? Şu haline bak, yüzün gözün perperişan.
Benim işlerim vardı hala.
Ne oldu?
Aziz Bey geldi.
Aa!
Çok güzel olmuş.
Senin aldığın fistan. Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Dur bir daha bakayım sana. Çok güzel olmuşsun. Kırmızı çok yakışmış sana.
Aziz kırmızıyı çok sever.
Pardon. Ne işiniz var burada? Misilleme yapmaya mı geldiniz Adem?
Ne misillemesi hala?
Adem hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizin işinizi anlamıyorum gerçekten. Bir iyi bir kötü.
Ben bir üstümü değişip geliyorum.
Efnan tebrik ederim.
Sağ olasın Dilruba Hanım.
Kırmızı çok yakışmış.
Sana da.
Dilruba ne yaptığını zannediyorsun sen?
Aziz seninle konuşmam gerek. Atölyede konuşacaktım, fırsat olmadı.
Lütfen çıkar mısın? Yanlış anlaşılacak.
Aziz dinler misin lütfen beni? Kötü biriymişim gibi davranman gerçekten canımı acıtıyor.
Dilruba bunu konuşulacak yer burası değil.
Bunu konuşmayacağım zaten. Söyleyeceklerim amcanla ilgili. Babanın öldüğü gece amcam buradaydı.
Ne? Ne diyorsun sen Dilruba?
Konakta yüzleştiğinizde uzun zamandır babanı görmediğini söyledi ya sana. Ben sonra hatırladım. Ben o gece buraya gelmiştim babanı görmeye. Sen gittikten sonra sık sık uğrardım yanına. Uzun uzun sohbet ederdik. Amcam buradaydı.
Bu gece olduğundan emin misin sen?
Eminim evet. O beni görmedi. Galip Bey kapıdan çıktığında ben saklandım. Hatta nefes almaya çalışıyordu. İstifra etti sonra.
Allah'ım. Allah'ım lütfen düşündüğüm şey olmasın.
Aziz bu kadar üzülmen için söylemedim. Yanında olduğumu bilmeni istiyorum sadece. Aziz ne yapıyorsun?
Amcam artık bana bir cevap verecek.
Aziz.
Aziz Bey.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Efnan, düşündüğün gibi bir şey değil.
Beyim, biri sana bunu bıraktı.
Aziz Bey'i bu gece şehre dönmemek üzere terk etmek zorundayım. Gitmeden size babanızın ölümle ilgili tüm hakikati anlatacağım. Çünkü bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Sizi hemen şehrin çıkışındaki harabe köşkün orada bekliyorum. Muhittin. Efnan bir şey söyleme, gitmem gerek.
Olmaz, yapma bunu.
Efnan.
Aziz Bey yapma bunu. Nişanımız var.
Efnan bir şey yapmıyorum, gitmem gerek. Sonra.
Aziz. Ne oldu Aziz, bir problem? Aziz, o benim atım Aziz!
Aziz! Ya ne oluyor? Nereye gitti Aziz?
Bilmiyorum nereye gitti. Ben onu tebrik etmeye geldim ama atımdan oldum.
Ne söyledin Aziz Bey'e? Ne işin vardı odasında?
Efnan sessiz ol, duyacaklar. Düşündüğün gibi bir şey değildi.
Söyle. Söyle ne dedin de nişan günü terk etti gitti beni.
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Efnan bağırma.
Aziz Bey nereye gitti?
Bilmiyorum.
Efnan! Demek kimin kimsen yok gibi nişan ediyorsun ha burada. Sen iyice başına buyruk kuyruk eyledin ha.
Git buradan. Allah aşkına çık git buradan.
Yok kızım öyle git deyince gideceğim.
Gözünü seveyim yapma. Ömrümde hayatımda azıcık mutlu olma şansım varsa onu da elimden alma ne olur. Hiç mi acıman yok bana?
Senin gibi evlada acımam yok. Sen ağaç kovuğundan mı çıktın da çağırmıyorsun babana? Ha? Kendi kendine nişan ediyorsun burada.
Yetmedi mi ettiğin rezillik? Çık git.
Şu haline bak. Cız cıbıl giyinmişsin. Öyle giyinince onlardan mı oldun ha? Öyle mi sandın? Hanım mı sandın kendine ha? Senin çıktığın yumurtanın kabuğu belli. Kabuğu.
Kardeşim hadi çık dışarı.
Ha? Kimi kovuyorum ben? Ha? Bu kızın babasıyım ben. Ha, benim kızım bey konağına gelin gidecek. Bir Allah'ın kulu da rızan var mı? Veriyor mu kızını demeyecek öyle mi? Ha? Hadi lan!
Neyse. Hiç, hiç utanman yok mu senin ha? Arsız adam. Efnan'ın üstünde hiç söz hakkın yok senin.
Sen karışma ihtiyar. Görüyorsunuz değil mi? Ha? Görüyorsunuz. Çolağım diye, fakirim diye benden utanıyor. Kendi kuş tüyü yataklarda yatacak, ipekler giyinecek, babası sürünsün. Yok öyle. Seni bugünlere ben getirdim. Aziz Bey kesenin ağzını açacak.
Çık şöyle.
Çık hadi. Kimi kovuyorsun? Ben bu kızın babası. Hadi tamam. Aziz Bey karşıma çıkacak. Çık dışarı hadi. Çık hadi.